Yalnız taş duvar olmaz.
Ayşenur merhaba.
Merhaba.
Ee, yapılması gerekenleri ben sana söylemeyi unutmuşum Ayşenur. Ee, yarına kadar yüz elli tane soru çözmen lazım. Ee, dokuz tane kitabın özetini çıkartman lazım. Ee, ve kitaplıktaki elli tane kitabın da isimlerini bir yere yazıp liste çıkartman lazım.
Nasıl yapacağım bunları?
Ayşenurcuğum, bunu yetiştirmen lazım. Notları sisteme gireceğim. O yüzden bitirmen lazım. Yarına kadar yaptın yaptın yapmadın sınıfta kalırsın kızım. Hadi görüşürüz, ben yukarı çıkıyorum.
Görüşürüz öğretmenim. <laughs> Nasıl yapacağım?
Ne oldu Ayşenur?
Öğretmen bir sürü ödev verdi. Yarına kadar yapmazsam sınıfta kalacağım.
Olsun, biz sana yardım ederiz.
Tamam, teşekkür ederim. Ha, burası.
Bir süre sonra.
Ee, ne demişler? Tek taşla duvar olmaz.